Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft beta oynuyoruz. Yani Minecraft oynuyoruz. Direkt şöyle şuradan ağaç kırmaya başlayacağız. Şurada üstümde bir şey var.
Odun yani.
Evet. Hamza bile var yanımda.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu
Arkadaşlar Musa'nın videosunu yükledim mi bilmiyorum. Musa benimle küstü. Evet, böyle kıralım arkadaşlar, sonra çok sevinçliyim yüklendiği için. Abim bana yükledi. Böyle kırıyoruz. Hadi kıralım. Arkadaşlar Hamza diyor ki madenlerin derinliklerinde Granny varmış.
Yusuf.
Cidden var mı? Varsa o videoyu cidden çekerim. Ve Granny'yi öldürürüz.
Ama arkadaşlar Granny de yani çok güçlü. Yusuf.
Ne?
İlk önce biz bir ev yapalım bence.
Direkt yapmaya gerek yok. Oha, şeye bak. Direkt şöyle şey yapacağız.
Arkadaşlar şu odunları da al.
Aa, meyliyor. Şöyle.
Niye 28 tane çıktı?
Tamam. Çabuk, çabuk. Tamam. Kendimize direkt eşyalarımızı yapmaya başlayalım. Önce kendimize.
İlk önce bir kılıç yapalım.
Evet, önce direkt kendimize şöyle. Ya da balta yapayım. Kılıç yapmayayım.
Bence çünkü
Kılıcı başka bir şeyle yapalım.
ama avlanmamız da lazım değil mi Yusuf?
Evet. Ama tamam, yapayım bir tane. Kılıç.
Tamam, tahta kılıç da sağlam yani. Güzel. Değil mi?
Evet arkadaşlar. İyi gidiyoruz şu anda.
Evet yani her şeyimizi yapmaya başladık yani yavaş yavaş. Şunu alalım bence.
Şimdi şuradan direkt evet alalım. Tekrar yapmaya gerek kalmasın.
Arka kılıç ama baltayla kır, kılıç çıkarmana gerek yok.
Evet. Kılıç da zaten yavaş kırılıyor. Ulan yanına ne geçti ya?
Hayır yani.
Domuz mu geçti? Domuz. Domuz yemeyin arkadaşlar. Domuz yemek haramdır. Değil mi Hamza?
Evet.
Haramdır. Domuz haram. Onu Hristiyanlar yer.
Evet, Hristiyanlar.
Biz de onlar değiliz. Yemiyoruz. Oyunda bile yemeyin domuz eti arkadaşlar.
Evet, çok günah bir şey.
Evet, günahtır. Allah bize günah yazar. Hem oynuyoruz hem de domuz eti yemiyoruz.
Yani arkadaşlar
Arkadaşlar kendimize bir de yatak yapmalıyız. Ne diyeceğim? Hamza bir şey mi?
arkadaşlar yani biz şu an Minecraft dünyası demeyelim de yani gerçek dünyada video çekiyoruz ya.
Hı.
Bu oyun dünyasında yani oyun dünyasından bahsetmiyorum. Gerçek dünyadan bahsediyorum. Arkadaşlar bu gerçek dünya aslında yalan dünya.
Evet arkadaşlar. Hamza onu size bildirdi. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Yalan dünya çünkü arkadaşlar size şu anda dünya ile ilgili bildirimler veriyoruz. Haberler. Yani arkadaşlar dünya yalan.
Evet. Arkadaşlar
Çünkü biz burada ne yapıyoruz? Yani cehennemde çok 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 kötü bir dünya. Cennet de gerçek dünya. Su ağacı kırılmadı, bitti ya, yeter.
Yusuf arkadaşlar Biz arkadaşlar biz aslında burası yalan dünya. Aslında biz bir sınavdayız değil mi Yusuf?
Evet. Tamam. Hamza bunu biliyorlar zaten. Belki biliyorlar da. Bunu da Hamza bana söyledi. Ben bilmiyordum. Cidden.
Evet.
Tamam. Oha.
22 tane bize yeter.
Oha. Soyulmuş kütük buldum. Aslında.
Şimdiden
Üf, bir çiçekten fazla şeyimiz oldu.
Yusuf bence yavaştan artık evimizi yapmaya başlayalım.
Dur da ya, direkt ev yapmayalım bence. Bir madene inelim mi? Tamam, madene inelim.
Ama arkadaşlar yani tehlikeli olabilir.
Yok ya. Ama arkadaşlar Hamza madenden korkuyor.
Zombi falan karşımıza çıkabilir. Öleceğiz diye korkuyorum arkadaşlar.
Yok ya, çıkarız biz.
Ama Yusuf çıkmak da zor ama.
Tamam, biz yine de çıkmaya başlarız.
Yusuf birazcık inek var mı?
Aa bak burada kapı, bu şeytan olsa elmas vardır. Ben biliyorum böyle bir şey olabilir. Var mıdır Hamza?
Vardır bence. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey varsa kesinlikle şeydir, elmastır değil mi Yusuf?
Ama elmas almak için demir bulmalıyız.
Neden?
Çünkü demir kazmayla kırılıyor. Ya bunu da yok sanırsam elmas. Yok sanırsam çıkmıyor. Oha.
Yusuf bence şey.
Yok yok çıkmadı. Elmas yoktu.
Yusuf bence biz taş kıralım.
Dur. Bak direkt kırılacak. Kılıcımı da kıralım.
Kırılcılığı. Canı gidiyor Yusuf.
Bir boş ver, bir şey olmaz. Ha.
Yusuf mahsur kalacağız.
Yok ya.
Yusuf ya ben korkmaya başladım.
Nereden?
Şimdi kaç.
Maden. Ya ben bir büyük maden buluyorum. Yani giriyorum kendime demirden zırh yapıyorum.
Allah'ım.
Evet cidden.
Akşam olursa ne yapacağız? Zombiler buraya gelir.
Yani küçük bir ev yaparım. Su tahtalarımla ya da su taşlarla. Ondan sonra tekrar oradan maden yaparız.
Aslında Yusuf bu taşlardan toplayalım bence. Öyle yapalım. Öyle ev yapalım. Daha sağlam olur bence.
Evet arkadaşlar. Oha bu neydi lan? Hem inekti.
İnek mi öyle de?
Korktum lan. Ne mi öyle?
Ah.
<laughs> Cidden.
Aa, o demir mi lan?
Yok demir değil, o başka bir şey. Bir kömür çıksın da bari bir meşale yapalım. Öyle mi inek? Benim öğrenmene hiç beklemiyorum.
Bence ilk önce ev yapacaktık biliyor musun?
Yok ya, direkt ev yapmaya gerek yok.
Ben yerinde olsaydım direkt ev yapardım.
Yok arkadaşlar, bir şey çıkmıyor. Biz gidelim. Boş boş şey topladık. Taş, ay çıkamıyorum.
Taş.
Hı.
Ama nasıl çıkacağız?
Çıkalım çıkalım.
Nasıl çıkacağız?
4 tane şeyimi toplayayım. Tamam yeter.
Aa, çıktık. Şuraya kır.
Dur kırayım. Dur. Tamam. Dur.
Nasıl zıplayacağız?
Dur dur dur. Hadi.
Zıplamıyoruz.
Tamam. Kendime ne kadar eşya aldım? Üf. 34 tane. Ne az ya?
Aa.
Domuz, seni öldürmek istemem. Öldürmeyeceğim. Biz ilk önce arkadaşlar
Eşek. İnek avlayak.
mesela inek ve en önemlisi de koyun. Çünkü kendimize yatak yapmalıyız. Onu akşamları şey olması için. Bulamazsak. Oğlum şu kapıştanlardan bir sürü var.
Kapıstan toplayak mı?
Arkadaşlar. Ay işte kapıştan değil. Bunlar bir şeydi. Oha, bu bir simge gösteriyor lan. Bu ne?
He?
Cidden. Bu dünya hayaletli mi lan?
Ama aslında bu bir işareti gösterebilir ha. Biliyor musun?
Hadi göstermiyor.
Artı. Ne olabilir?
Yok yok, bir şey de yok bunda. Söyleme var. İnsanlar ya, nereye geliyorum? Şöyle çıkacağız şimdi. Ama dur. Pek yaklaşma, şu anda ekranımızı hiç açmadık.
Bence gittiğimiz yoldan geri çıkmalıydık. Tuvalet nereye kırıyor? Lazım olacak bize. Kazma ne kırdı? Kazma da bu da kırılmak üzere.
Evet, kırmak üzere.
Son.
Pişmiş olalım demek.
Ya
Şeyimizi koyalım. Burayı yapalım. Kendimize ne kadar yapabiliyoruz? Bir tane kılıç yapalım.
taş kılıç aslında iyi.
Tamam. Balta.
Bir de taş.
Aa, şeyden yapabiliyoruz.
Aa,
Şeyimiz kalmadı. Şey yaparız.
taş kılıç yaptık. Aa, taş kılıç yap. Bence taş kılıç yap. Oğlum, taş kılıç yapak bence.
Taş kılıç yaptım işte, bak burada.
Hı.
Artık bu çöp oldu.
Hayır.
Çöpler gitsin. Çöpler gitsin. Tamam.
Ama onlar da bize lazım olur.
Tamam, sonradan kullanırız.
Hop, kazma.
Kürek. Yapayım mı? Yapmayayım bence.
Yap ya, lazım olur.
Yapmayayım, yapmayayım. Yapayım mı?
Yap.
Ben bir tane yapayım.
Çünkü şeyleri Allah aşk akşam olmuş.
Eyvah.
Kanka ben sana dedim.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Oha.
Kapat.
Arkadaşlar ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ama orada bir çığlık sesi mi duydum ben?
Hı?
Arkadaşlar ben ne yapacağımı cidden bilmiyorum. Şu anda arkadaşlar tek bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunu benden kötü bir şey bilmeyin. Ve arkadaşlar şu anda Game mode'a gireceğiz. Yani şuradan ayarlar.
Dur.
Game mode'a gireceğiz. Ayarlar mı?
Arkadaşlar yani burada göre bir şeydir. Biz zor durumda kaldığımız için yani eşya falan almayacağız. Değil mi Yusuf?
Sadece dur şeye gireceğiz. Yaratıcı gireceğiz.
Devam. Devam et.
Ha, tamam devam et.
Tamam.
Çık. Oyuna devam et.
Devam et. Hı.
Sadece arkadaşlar. Oha bu ne?
Yay alak.
Oha bu ne lan?
Set alak mı kanka iş?
Set almayalım ya. Set kendimiz de yapabiliriz.
Aa, mavi ateş.
Ama sonra bir şey alacağız. Oha duyuyor musunuz lan? Değişik değişik sesler geliyor. Oha.
Alak mı lan?
Ruh meşalesiymiş.
Ne?
Deniz hıyarı. Onun ruh meşalesi ne lan? Bir tane ya yatak alalım bunu.
Ruh at. Alak.
Yatak. Bence şuradan siyah. Dur.
Aa, atman lazım onu.
Atmayacağım. Aldım. Şimdi evet de.
Bir de meşale alak bir tane.
Oh. Ha. Bunlar zombi sesleri. Oha. Ay şey diyeyim. Ya, ne kadar hızlı kırıyorum sandım. Tamam, tekrar hayatta kalma.
Niye hayatta kalma yaptın?
Tekrar yaptım çünkü yoksa ilgili olmasın diye. Tamam ben şuraya. Ama arkadaşlar duyuyor musun lan? Çığlık sesleri. Ben böyle biraz korkmaya başladım lan.
Ben de dışarıda Granny var lan.
Yok yok creeper değil. Ya bir yere yatağımız.
Granny.
Yok yok.
Geniş yap bir yer. Biraz. Şuraları da kır.
Kırayım.
Hayır, şu tarafları da kır. Heh. Koy.
Eyvah. Ben tekrar koyayım.
Koy.
Ha koydum. Arkadaşlar cidden ben bunu almalıydım. Çünkü çok ihtiyacım var.
Sabah mı oldu?
Evet sabah oldu.
Kendi kendine uyandın değil mi?
Tamam.
Hayır, hayır, zombiler var. Vallahi.
Daha yok. Sabah oldu sonunda.
Yanıyorlar.
Bak evet yapıyor. Yanıyorlar.
Bak.
Bak burada var ha. Burası gölge ya, var.
Evet, ağaçların altından. Arkadaşlar.
Suyun içinde var.
Yok lan balık. Balık toplayayım mı lan biraz? Balık toplayacağım ben.
Oğlum. Çık.
Oo. Bir tane iskelet. Eyvah. Eyvah. Kaç kaç kaç.
Kaç can kaldı?
Canımız doluyor. Okçu var. Aga sonra bir madene inelim mi? Madene inelim. Kürek de yap. Aa, kürek yapmışım. Madene girelim. Maden var mı? Hani tam görünmüyor. Böyle. Böyle.
Yusuf bence biz ev yapalım bugün. Yani bu sabah. Değil mi Yusuf?
Bu sabah ben yapmamıza gerek yok.
Var.
Üstümüzü de kapatalım. Hadi. Şimdi yola koyulma vakti.
Kaç tane meşalemiz kaldı?
Aa, ne buldum? Bir şey buldum. Yok bir şey. Televizyondan geliyor Hamza. Ne oldu ki? Hı? Ne? Yok. Bizimkilerden gel. Aa, demir. Demir set yapacağız. Demir set diyeceğiz lan.
Oo. Topla topla, şurada da var. Zengin olduk ha.
Aa, elmas da buldum.
Eritmemiz lazım.
Ne?
Eritmemiz lazım bunları.
Ya bunları eritmez bizim göbek adımızdır.
Aha altta da var, altta.
Yok ki.
Meşale koy bak gör.
Bak. Yok.
Toprakmış.
Tamam şimdi.
Kaç tane demirimiz oldu?
Şimdi bir crafting table'ımız yanımızda. Şimdi şöyle
Bak fırın yap.
ben fırın yapacağım.
Bak fırını direkt tıkla.
Bir tane yaptım.
Koy, kömürümüz yok ama.
Kömür yerine şey yapabilirim bence. Yani bir tane demirleri koyayım. Hemen çıkartayım böyle.
Aa.
Gördün mü? Benim de taktiğim bu işte. Böyle koyuyorum. Ne kadar şeyim varsa koyuyorum. Ondan sonra yok lan, buraya olmaz.
Aa, buraya ev yapak mı lan?
Böyle koyuyorum arkadaşlar. Şeyi koyuyorum. Ondan sonra tahtalarımı da çıkartıyorum. Bir tane tahtam gidiyor ve kaç tane pişiyor. Bak şu anda pişti mi?
Söndü.
Yok.
Kaç tane demir oldu? Bir tane mi oldu şimdiye kadar?
Yok böyle değil. Taktiğim yokmuş.
Kalsın.
Sonra arkadaşlar demir ne?
Oğlum düşünsene. Oğlum düşünsene. O camdan mama geliyormuş. Şey diyeceğim. Biz de geliyormuşuz. Süpermen almışız kafasına.
Hamza ya boş bir şey yapma. Oyunda gelsin cidden arkadaşlar. Bu Minecraft lanetli olur. Yani bu mod. Arkadaşlar benim birkaç diye arkadaşım vardı işte birkaç şey oynamıştık ya. İşte o da yüklü. O bizden daha önce yüklemiş ve onların efsanevi efsanevi evleri, ondan sonra efsanevi malzemeleri varmış.
O bence var ya. O var ya. Yaratıcıya geçti. Onların hepsi yaptı. Ondan sonra geri hayatta kalmaya geçti.
Ama bence öyle yapmamış. Bana dedi önce dedi biz bunları yapmak için çok uğraştık dedi. Ondan sonra dedim yemin et dedim, yemin ederim dedi. Cidden yapmış. 10 günde yapmışlar.
He.
Biz de yapabiliriz ya. Oha. Tamam.
On günde ben ondan daha güzel yaparım.
Ben de. Tamam.
Ya, kaç tane demirin oldu? 8.
Şimdi 8'de ne yapacağız? Önce kendimize
Set yapak bence.
evet set yapacağız.
O.
Şimdi bir demir. Ama başka yapamıyorum. Biraz daha bulacağım. Başka ne kadar kırıyor? Bunu yaptım zaten. Son bir tane. Bir tane daha bulursam ayakkabı da yapıyorum. Ben
Sen niye lan? Sen oraya merdiven yaptın.
evet. Evet, merdiven yaptım. Ama baksana. Hamza ya. Kapat şeyini Hamza. Üstünü açmış. Göbeğini şey yapıyor.
Sen bunu yapmayı biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Ama bana bak bana. Bak şu anda. Ya. Türk TV kim ya? Kim daha tanımıyorum.
Aa, demir var lan orada.
Evet ben aldım zaten.
3 tane demirimiz oldu.
Birisi.
Hadi gel ayakkabı yapak.
Birisi arıyor.
Tamam yapamazsın.
Yaparım.
Şarjım bitiyor.
Yok şarj bitmiyor. Türk TV diye birisi YouTube'dan video atıyor. Ben de atıyorum, ne oldu? Şimdi ay bu değil. Şimdi koyacağım.
Üç tanesini de demir olsun.
Ay değil. 3 tane.
Hı.
Aynen gel.
Hepsine yeter bende. İki tanesine yeter. Pantolona bir de ayakkabıya yeter bu.
Evet. Yok pantolonu. Aa, tekrar buldum lan şansıma.
Ne?
Bir şuradan kazayım dedim, buldum. Ben şuraya da koy. Tamam aydınlatıyor ama
Aa bak şurada var.
kır.
Aşağıda da var.
Oha şeyi görüyorum lan.
Oha çok şanslıyız lan. Set yapacağız.
İlk bölümde arkadaşlar elmas bulmak istiyordum ama bulamıyorum.
Ama savaşak mı lan?
Ne?
Aslında geceleri de durabiliriz aslında. Zombiler, örümceklerle savaşabiliriz.
Savaşırız da. Onun için daha önce set dizmek lazım.
Tam set dizeceğiz işte Demir.
Seti.